Konya'ya geldim. Şimdi Konya'dayım. Gece on iki bir saat. Telefonla çekiyorum. Kamerayı unutmuşum. Burada hediyelikler falan var. Lokum mokum, şekerleme. Konya deyince zaten hep şekerleme akla geliyor. Konya gönüllerin şehri. Burası otogar. Otogarın dışındayım. Tramvaya gidiyormuş burası.
Kız kardeşler küçükken birbirlerine derdi. Denize doğru eğiliyor mu? Ya. Kolay. Kanka anne böyle diye.
E çıkmış işte. Şey değil mi bu?
Yok, dikenli incir değil bunlar.
Ne o?
Dikenli incir basıyor.
Portakal.
Ha, dikenli incir.
Dikenli incir bakıyorum da daha çıkmamış piyasaya.
Adam buraya. Adam bunu satan götürdü. Yok, giderken götürürüm bana.
E iki tane ceviz rica edeyim. Bak şurada kaymağı kerevicin. <laughs> Kereviciyi aldım. Paraya çıkartayım derken yapılışını kaçırdım.
Neredeyse arıyorduk yani ha.
<laughs>
De benim telefonum nerede?
Şöyle aldım. İki tanesi elli lira.
Ne o?
Kerebici.
O benim telefonum ben.
Ha, şu. Ne güzelmiş bu ışık ya. Kerebiç buymuş. Unuttum, yapılırken çekemedim parayı çıkartırken. Şimdi açtım paketi, o zaman da unuttum çekmeyi. Bakalım tadı nasılmış. Birazcık şöyle baktım. Ceviz, bu cevizli kerebiç. Bir de fıstıklısı var.
İşte ceviz koymuşlar.
Şöyle bakayım.
Bize de afiyet olsun baba. Tatlı birine gidiyorsun.
Güzel, fena değil.
Güzel mi?
Ya acık acı gibi. Şey, sanki buna şey bir şey koymuşlar, bir baharat.
Ya işte evet.
İsmini unuttum. Ha şey, tarçın var.
Onlar oturmuşlar Yarısını dedi,
Cevizli kerebiç bu.
Hmm.
yarısı bana fazla geldi. Tamam ben yerim.